Alminaya parende öğretiyorum part bir. Evet, Allah sabır versin. Bismillah başlıyoruz. Bak şimdi. Geç şuraya. Bak şimdi. Hızlıca bir kere atıyorum, sonra yavaş göstereceğim, tamam mı?
Tamam.
Mantığını anla.
Anlamadım.
Allah'ım bana sabır ver. Bak şimdi. Geliyorsun. Ellerini kaldırıyorsun havaya. Hızlı bir şekilde yapıyorsun bunu, tamam mı? Ellerini bu şekilde yan koyuyorsun. Yan koyduktan sonra bir ayağın kalkıyor ya.
Ama
Öbür ayağını da hızlıca atıyorsun.
One, two, three.
Hoppa. Anladın mı? Bir dene.
Bir deneyim.
Hadi.
Ya deniyorum.
Dene.
Korkuyorum.
Korkma.
Kanka. Ah. Ah, ah.
Ee, inşallah bugün öğretirim. Evet bak bir daha gösteriyorum. Buraya gel. İn çabuk.
Yani.
Buraya gel. Ah, çabuk. Süremiz bitecek yavrucuğum. Kaldırıyorsun ellerini. Bir ayağın önde. Şükür. Ellerini yan koy.
Ya bak sakın iteleme bak.
Hızlıca.
İtelersen küserim.
Hızlıca at kendini. Bir, iki, üç. Tövbe yarabbim ya.
İnşallah öğrenirim.
Deneme bilmem kaç. Geç. Bak canım çocuğum.
Ön ayak burada.
Yavrum. Sakin. Bir ayağını öne at. Kaldır ellerini. Hızlıca kendini atıyorsun, tamam mı? Bir, iki, üç. Deneme trilyon milyon bilmem kaç. İnşallah şimdi öğrenir. Amin.
İnşallah öğrenirim.
İnşallah. Amin. Bak son kez hızlıca gösteriyorum. Hop.
Bir daha gösterir misin?
Bak. Gösteriyorum. Geliyorsun. İyi, iyi bak. Bunu atarken ben kalkıyor, sonra öbürü de kalkıyor.
Ben birazcık yavaş yapıyorum. Yavaş yapalım.
Tamam. Hadi dene. Dene.
Oo!
Mükemmel bir düşüştü. Altın madalya veriyoruz. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup
Like atın. Neyse görüşürüz. Videomu